Merhaba arkadaşlar, ben Emre Hoca. Uzay Matematik Yayınları olarak her hafta bir bilgi ve bir soru paylaşımlarımıza devam ediyoruz. Bu hafta kareköklü ifadelerden bilgilerimize başlamış olduk. Bu haftaki bilgimiz tam kare ifadelerin karekök değerleri ve tam kare olmayan ifadelerin kareköklerinin hangi iki tam sayı arasında olduğuyla ilgili bilgi paylaşımımızı yaptık. Ve ardından da sorumuzun paylaşımını yapmıştık. Bu sorumuzun çözümünü yapmış olacağız şimdi. Şekil birde verilen zarfın kapak yüksekliği kök yirmi yedi santimetre ve alanı iki yüz elli santimetre karedir. Zarfın kenar uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük birer tam sayı olup bir kenar uzunluğu tam kare bir sayıdır. Buna göre zarfın kapağı açıkken şekil ikide verilen x uzunluğu santimetre cinsinden hangi iki tam sayı arasındadır demiş. Neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? Kenar uzunluklarımız birden büyük olacak ve bir tanesi tam kare bir sayı olacak. Doğal olarak ben geliyorum alanımın iki yüz elli olduğunu verdiği için geliyorum iki yüz elliyi bir çarpanlarına ayırıyorum. Bakalım içerisinde tam kare bir kenar uzunluğu bulabilecek miyim? bir kere iki yüz elli olabilir. iki kere yüz yirmi beş olabilir. beş kere elli, on kere yirmi beş olabilir arkadaşlar. Bizim sekiz tane çarpanımız var. Peki tam kare ifade neydi? Bir tam sayının karesi biçiminde yazılabilen sayılar tam kare sayılardı. Şimdi birden büyük olacak dediği için bir çarpı iki yüz elli gitti. iki ve yüz yirmi beş sayıları tam kare sayılar değildir. beş ve elli sayıları tam kare sayılar değildir. on ve yirmi beş içerisinde arkadaşlar bir tane tam kare sayım var. Kimdir o da? yirmi beştir. yirmi beş dediğimiz sayı beşin karesi biçiminde yazılabildiği için bir tam kare sayıdır. O halde arkadaşlar benim zarfımın kenar uzunluklarını şöyle belirleyelim. Kısa kenarımız on, uzun kenarımız yirmi beş santimetre olacak şekilde geldi. Ve ben zarfımın kapağını açmışım. Zarfın kapağını açtığımda arkadaşlar oluşan yükseklik ne olacaktır? Kök yirmi yedi santimetre. O halde x diye nitelendirdiğimiz toplam uzunluğumuz ne oldu? on santimetre artı kök yirmi yedi santimetre oldu. Şimdi arkadaşlar kök yirmi yedinin kimler arasında olduğunu bir belirleyelim. Kök yirmi yedi dediğimiz sayı kök otuz altıdan küçük, kök yirmi beşten büyüktür. Yani beş ile altı tam sayılar arasındadır. O halde ben geliyorum arkadaşlar on ifadesine bir beş ekliyorum. Buradan on beş elde ettim. on sayısına bir de altı ekliyorum. Buradan da on altı değerini elde ediyorum ki benim zarfımın toplam yüksekliği o halde on beş ile on altı arasındadır diyeceğiz.
O halde cevabımız B şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Sorumuzun çözümünü yapmış olduk. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek üzere. Kolay gelsin, başarılar dilerim.